Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Livetopia Party'de <laughs> bir şey olmaz. Livetopia Party'de şarkıcı olacağız ama bu sefer yanımızda bir konuğumuz var. Adı Fatoş Fatma, yani arkadaşım Fatma. Bugün bize konukluk edecek ve bizimle konuşacak. O zaman başlayalım mı?
Olur.
Fatoş, başlayalım mı videoya? Sen bizim hani konuğumuzsun ya. Videoya başlayalım mı başlamayalım mı? Söyle. O zaman başlayalım. Şimdi ilk öncelikle biz bir kombin yapacağız aynı. Yani önceden yapmıştık. Bu kombin benimki. Benim kombinim buydu. Sen de böyle yapmışsın. Ama senin. Şimdi o zaman biz geçiyoruz. Ay sabah olmuş. Kanka.
Efendim.
Uyandın mı?
Oho, ben yarım saat önce uyudum.
<laughs> Ya ne oldu? Allah'ım yarabbim, insan bir haber verir ya. Niye haber vermiyor?
Ne yapayım? Sana çağırdım ya, çağırdım.
Ne alaka kanka?
Çağırdım.
Hiçbir şey söylemedin.
Uyanma.
Benim kulağım niye yok o zaman? Ay kulağım yok dedim. Kanka.
Hı.
Yarın konserimiz var ya. Ben bugün hiç enerjili değilim. Yarınki konser için hazırlıklar var.
Ben de. Evet de bence yazlığa gidelim eşyalarımızı toplayıp.
Evet ya.
Orada bir rahatlayalım.
Evet ben ama ha sonra zaten geliriz. Kanka alışveriş istediler. Yani konser bizim ya, alışveriş yapacakmışız konser için.
Yaparız. Hadi ben önden gideyim, bir hazırlık yapayım yazlığa.
Ben şurada. Tamam, ben de şurada hazırlığımı yap.
Benimkileri de hazırla.
Kanka giyinsene sen de. Ay kanka geldim, yol ne uzunmuş ya.
Hadi gel.
Ay kanka evi kilitledin mi?
Gel.
Ev kilitli.
Yo.
Kilitledin mi kanka ya? Kucağına al bir. Al şuradan. Üstten. Üstten beni kucağına alsana bir. Üstten kucak işte, yat ya. Taştı. Kanka ne yapıyorsun? Ben niye gelemiyorum? Oh. Of kanka bir şey mi yaptın?
Hayır.
Tövbe tövbe.
Bekle. Gel bir.
Buradayım.
Taşı.
Kabul ettim. Dur beni. Bırak. Bıraktı. Bırak. Heh, tamam oldu kanka ya.
Be.
Tövbe tövbe. Ay belim acıdı ya. Of kanka.
Ben yukarıya üstümü değiştirmeye çıkacağım.
Ay ben de ya. Çok yoruldum yarın.
Eve geleceğim.
Kanka üstünü değiştirme.
Niye söyleyeyim mi lan, biz yarınki konser için hazırlık yapacağız ya.
Tamam.
Ay hazırlık şeyleri alacağız ya biliyorum.
Evet.
O yüzden. Of. Neyse gizlen çünkü hayranlarımız peşimize takılır o yüzden. Bak mesajlar geliyor. Bizim eve geldi. Ay kanka ben şurada hemencik gizlenme kıyafetlerimi giyip geliyorum. Ay kanka ben gizlenme kıyafetlerimi giyip sen de giyin. Hadi bizi tanırlar. Ben de zaten... Aa bu iki kişilikmiş kanka ya. Biz burada yatarız. Bu zaten bu tek kişilik ev ya. Biz de sığamadığımız için o iki kişilik yatağı almıştık, hatırlıyor musun?
Hı hı.
O yüzden.
Ay evet.
Ay valla. O evden sonra bu eve paramız yetmişti değil mi?
Hı hı.
Giyindin mi sen de? <laughs> Aşağı atladım.
Oha, garaja geldi.
Kanka.
Evet.
Şey hani sen beni buraya bir şekilde soktun ya. Dışarı çıkamıyorum.
Tamam.
Haberin olsun.
Dur kapıyı ben açabiliyor muyum?
Kapıyı açsana.
Ha tamam gel. <laughs> Gel yine kucağıma al.
Kanka benden açamadı.
Tamam kucağıma alacağım.
Kanka beni kucağına alamaz anne. Tamam. Hadi kanka ya.
Gel gidelim. Ne?
Kanka biz şimdi markete gideceğiz ya.
Hı?
Gidelim mi şimdi? Kanka valla ben hızlıca gidiyorum.
Olur.
Kanka taksiye binmeyelim yoksa biz biteceğiz.
Yazlık gel.
Takside daha fazla tanınırız.
Gel kız.
<laughs> Kanka.
Gel kız bebek ol.
Kanka gelmeyeceğim ben. Kanka şimdi ilk önce markete gideceğiz değil mi? Ha gel süpermarkete gidelim. Kanka.
Supermarket.
Kanka gel sen arkama binsene, süpermarkete gideceğiz. Kanka binsene arkama. Bin.
Ben.
Tabii tabii. Ay sana da solladım vallahi adımı. Sollayacağım. Aa, sollayamadım. Ay adımı sollayacaktım. Şurada. Zaten bizim her taraftan gitmemiz yetkimiz var. Ay kanka ya yoruluyorum her gün ya. Yarın konserimiz var, ne yapacağız? Yazlık evindeyiz.
Ay, hani konserimiz var ya yarın. Bir de şöyle hemen doktor dibimizdeyken hastane bir kendimize mi bakıttırsak acaba?
Evet. Ay evet kanka ya. Öyle mi yapsak?
Evet.
Kanka şimdi sen bir şeyini çıkarsana. Dur nerede o? Ben de alayım. Ha, şuradan.
Aldım.
Ben de alıyorum.
Ne alacağız?
Ay kanka valla. Şimdi süsler alacakmışız. Ben şuradan süsleri aldım. Hı, tamam. Şimdi orada Su alacakmışız. Su alalım. Ay kanka ben şurada ödedim.
Çekiyor. Ben de ödedim.
Heh, tamam gel çıkalım. Hadi koş koş koş.
Hadi bu sefer benim motor bisikletime bin. Hadi.
Tamam. Kanka bu sefer nereye gideceğiz? Ne alacaktık?
Hastaneye gidelim bir.
Ay doğru evet ya.
Kendimize bakıtıralım.
Vallahi son zamanlarda da çok şey yaptık. Kendimize birazcık şey mi yaptık ya?
Abi yoldan kaçıl.
Ben vallahi şurada indim. Ay kanka nefesim de daraldı ya. Ay doktor merhaba ya. Şey biliyorsunuz ki bizi zaten siz anladınız kim olduğumuzu.
Merhaba. Grip
Dur sus.
salgını var.
Kabul etme. Ay kankamla bizi biliyorsunuz zaten biz o ünlü şarkıcılarız.
Alayım mı?
Biliyorsun yani. Son zamanlarda yarın da konserimiz var. Başımız çok ağrıyor. Benim nefesim daralıyor.
Hemen.
Kankamın da başı dönüyor. Yani bize bir bakar kontrol edebilir misiniz? Hemşirenize söyleyebilir misiniz?
Hadi odaya gidelim.
Tabii ki söyleriz. Ben <laughs> hemşireye haber veriyorum. Siz geçebilirsiniz.
Hemşire burada.
Tamam.
Lan ben niye şırınga aldım?
Merhaba. Sorunuzu anlatırsanız belki size bir kontrol edebilirim.
Şırınga aldım.
<laughs> Benim son zamanlarda nefesim daralıyor. Kankamın da başı dönüyor.
Tak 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 tak.
<laughs> Birazcık garip şeyler oluyor.
Ne?
Yani <laughs> o yüzden bize bir bakar mısınız? Tabii ki bakabilirim. İçeri geçebilirsiniz. Geçelim.
İçeri.
Gel. Ay bura mı?
Galiba.
Ay galiba bura.
Ay pardon, doğumhaneye geldim ben.
Ay.
Lan.
Bir saat sonra. Bizim ücretimiz kaç TL acaba? Size ücret vermenize gerek yok. Bugün sadece bizden de. Teşekkürler. Gel kanka gidelim. Ay vallahi hiçbir şeyimiz yokmuş.
Of.
Sadece bizim birazcık tansiyonumuz düşükmüş. Vallahi. Hiçbir şey olmaz ya. Kendimize geliriz yarın. Zaten dans edeceğiz yarın.
Hadi gel. Bin.
<laughs> Kanka biliyorum. Ay vallahi ya.
Şimdi diğer eşyalarımızı alacağız. Başka ne alacaktık?
Kanka şimdi sahnede kostümlerimiz var. Sahneye gideceğiz. Prova yapacağız. Yani.
Tamam oğlum.
Öyle.
Bak ben parti marti istemiyorum.
Tamam. Kanka birazcık sesli konuşsana ya. Hı, yani.
Tamam.
Ay.
Ben zaten sesli konuşuyorum ya.
He tamam. Ay nerede bu sahne ya? Bugün bize bir şey mi oldu? Neyse doktora gittik, kendimize gelelim.
Evet. Hadi az kaldı. Gitmezsek çalışamayacağız. Yarın da
Vallahi gidemezsek şeyde çalışmak zorunda kalırız evde. Ya ben de zaten yaz evinde yazlıktayız diye kendime geldim birazcık.
yazlık.
Şimdi gitmek istemiyorum kendimden. Yani yazlıkta birazcık dinleneceğim, uyuyacağım yarına. Yarın olsun kendime geleceğim. Allah Allah.
Zaten ondan sonra biraz çalışırız, dinleniriz.
Kanka çok kötü bir haber vereceğim. Hani bizim evimiz var ya.
Hı hı.
Şey ondaki kiramızı uzun zamandır ödemiyorduk ya.
Hı hı.
Onu alabilirlermiş.
Ne? Tamam, Allah Allah.
Yazlık evinde de hani bir oda var ya.
O bizim
O yatağı da biz taksitli aldık, ödemedik. Yani şu an bayağı bir para almamız lazım yani. Yoksa gideceğiz.
tamam, bir şey olmaz.
Otelde kalmaya başlayacağız.
Evet, otel.
Otelin 3. katında zaten bize özel bir oda vardı.
Hı hı.
Onda kalırız.
Şimdi sahneye az kaldı. Hatta neredeyse geldik sayılır.
Ama yani onda da hep böyle gizli gizli olmak zorunda olacağız. Çünkü orada bizim hayranlarımız da kalıyor. Ay kanka ikide bir aynı. Aa, kanka şuraya gitsene. Tövbe tövbe.
Dur bekle, şuraya döneceğim.
Bak şurada. Tamam şimdi biz oradan kostümlerimizi alacağız, giyineceğiz. Sonra şey yapacağız.
Ne giyeyim?
Gel ben şurada, bize şurada giymemiz için bir yer bırakmışlardı. Hadi gel. Ay kanka hadi ya söyleyelim şu amatör şarkısını.
Tamam.
<laughs>
Alıştırma kız.
Ama bu sefer nakavt hisler yalan yine yazmış kendine rol falan, hiç acıman yok mu kendine, sus ve dinle kafamın içinde öyle oynuyor sanki hislerimle, hep aynı şov hep aynı dans, gördüm bu filmi son defa sana bu gidişle.
İster yalan yine yazmış kendine rol falan. Kimse kalmaz kopya sözlerinle. Sen anca boş laf.
Ama ama
Tatarım.
ama ama ay kanka ya ben çok yoruldum.
Zaten konser de bitti, yürü gidelim.
Hayır kanka yarın konser bu alıştırma.
Tamam işte ayol çalıştık.
Ay kanka.
Ben de karıştırıyorum.
Ay kar yağıyor. Kız şurada hemencik giyinelim.
Hadi. Evet hadi.
Ay.
Ama
Kanka çok yoruldum ya.
ben de.
Hadi gel yazlığa. Ay kanka.
Ben yukarı çıkacağım.
Ben de.
Gel. Şuraya gir.
Kanka ben şuradan şöyle geçiyorum.
Şimdi sen oraya.
Tamam, ben buraya yerleştim kanka, zaten biliyorsun. Ben pijamalarımı giyiyorum. Kanka ben giyindim, sen giyindin mi? Ben uyuyorum.
Bak. Merhaba.
Ay. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ay valla ben uyuyorum. Ay.
Ben
Sabah oldu. Ay, sabah olmuş, saat kaç?
Kanka.
Kanka!
Ne?
Lan! Konser saati gelmiş, çabuk giyin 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 lan.
Ne?
Şurada ben giyiniyorum hemen.
Şaka mısın?
Kanka giyindim biz, koş koş. Kanka. Ay vallahi arıyorlar her taraftan.
Of ya, ben hiç öyle uğraşamam, direkt yere atladım.
Kanka ben seni dışarıda bekliyorum. <laughs> Kanka ne? Kanka geç kalmamışız. Baksana başkası söylüyor. Konser vereceğiz de gider misin?
Lan kalk dedik. Bizde de aynı kıyafet giymiş.
Ya git. Tamam yaptım. Kanka başla. Ama bu sefer knockout hisler yalan yine yazmış kendine rol falan hiç acıman yok mu? Kendine sus ve dinle kafamın içinde öyle oynuyorsun.
Kalmaz kopya sözlerimle, seslerimle.
Oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu film son defa. Ama bu gidişle kimse kalmaz kopya sözlerinle.
Sen
Zorlama burada son rövanş. Yanınca boşluk ama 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 ama. Ay. Kanka bitti.
evet.
Konser bitti. Oh. Ay kanka ya. Çok yorulmuştum.
Eve gidelim.
Kanka.
Hı.
Kanka biz bittik. İmza istiyorlar kanka. Şurada dans etmemizi istiyorlar. Ne yapacağız? Gel hadi burada söyleyeceğiz bir de. Geç yanıma. Lan. Geçsene yanıma. Lan yanıma geç. <laughs> Bu sefer knockout hisler yalan yine yazmış kendine rol falan hiç acıman yok mu?
Yok.
Kendine sus ve dinle kafamın içinde öyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa.
Görmez son defa.
Ama bu gidişle kimse inanmaz kopya sözlerinle.
Ama gidişle kimse kalmaz kopya sözlerinle.
Zorlama burada son rövanş.
Sonra da yok ama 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 ta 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 Roma ta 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 Söyleme.
Yarınca boşluk ama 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 Tutar ama tutar. Ay kanka bitti ya. Hadi eve gidelim ben.
Hadi koş. Başka biri bir şey istemeden gidelim buradan.
Kanka koş. Tamam başladı.
Ya bence onun şerefine bir tane parti yapalım.
Söyle. Ay kanka çok iyi olur ama bu sefer kız tamam hadi parti yapak. Ama benim evdeki benim ev daha güzel.
Hı hı.
Kanka hadi gel. Kanka hadi gel. Ay valla. Onların karşısında da söyleriz ha. Hoş geldin kanka. Gel. Ne oldu? Gelsene.
Gelemiyorum.
Tamam yerinde dur, gel buraya gel. Gel seni kucağıma alayım. Gel. Gel. Burada kapım. Gelsene kız. Kız bir gel. Gel bir. Gelsene bir. Gel gel. Gel ben seni kucağıma alayım. Gel. Eyvallah.
<laughs> Kabul et. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Bir sürü parti şey gönderiyorlar.
Kanka.
Hayır.
Oy. <laughs> Hadi gel kanka. Parti vereceğiz ya.
Bu tek katlı mı? Bir katlı bir ev mi?
Kanka böyle bir ev valla.
Evinde bir değişikmiş kız. Beğendim mi desem?
Ay kanka.
Ne?
Bu evde de bir yatak var. Böyle. Ay neyse iki kişilikmiş. Yatarız birlikte. Tabii tabii. Ay kanka hadi gel parti veriyorum. Ay dur kanka ya. Heh.
Bunu bir değiştirsek mi?
Kanka parti ver. Parti veriyorum. Evet. Parti veriyorum. Gel hadi kanka ya. Gel şurada birazcık oynayalım. Ama bu sefer knockout sesler yalan yine yazmış kendine yol sanan hiç acıman yok mu?
Neredesin ya?
Ay dışarıdayım kanka ya. Arkadaşlar bu arada sizlere söylüyorum şu an bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız hemencik videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelir mi ki? Esra?
Hı hı.
Gelir mi? Tamam. O zaman bu videodan sonra ikincisini çekerim. <laughs> Şaka be. Sonra çekeriz. Tabii istersen. Öyle. O zaman videoya devam. Ama bu sefer knockout yalan yine. Dur kanka ben de onları giyeyim.
Tamam.
Ama hiç utanmadan böyle giydim. Utandım. Ay tamam. Kanka neredesin?
Hiç kimse gelmeyecek mi ya?
Yok. Evet ya kimse gelmiyor ya gelin. Parti veriyoruz. Evet arkadaşlar bir videodan bu kadardı.
Arkadaşlar.
Bay bay.